Fireworks ile Photoshop, Freehand, Illustrator gibi programlar tarafından oluşturulmuş dosyaları ya da JPEG, GIF ve animasyonlu GIF uzantılı dosyaları belgenize ithal edebilirsiniz. İthal ettiğiniz görüntüyü düzenlemek için Fireworks uygulamasının tüm özelliklerini kullanabilirsiniz. Bir Fireworks projesine dosya ithal etmek için PNG uzantılı ya da herhangi bir farklı dosyanın açık olması gerekmektedir. Herhangi bir dosyayı belgenize ithal edebilmeniz için File, Import komutunu çalıştırmanız gerekir. Açılan iletişim kutusu içerisinden ders varlıklarımızdan Kitap 1 JPEG dosyasını seçerek Aç butonuna tıklıyoruz. Dosyayı seçtikten sonra ortaya çıkan fare imleci sayesinde dosyayı istediğimiz boyutta dokümanımıza ekleme şansına sahip olabiliriz. Dokümanımızı boyutlandırmak için farenin sol tuşuna basılı tutarak istediğimiz boyutlara getiriyoruz. Farenin sol tuşundan parmağımızı kaldırdığımızda istediğimiz formattaki dokümanın mevcut dokümanımıza yerleştiğini görüntüleyebiliyoruz.